O görüşmeye göre neticelenir. Tamam mı? Ona göre de biz trafikçi arkadaşlarla da yine görüşürüz. Tamam mı? Ama dediğim gibi e, bizim tek derdimiz sizin canınızı yakmak değil. Kimse biz yani yazdığımız cezalar bir yere gitmiyor yani. Tamam mı? Devlete gidiyor. Devlet de bunu yazmayayım işte para kazanayım veya şöyle öyle bir şey yok. Kazalar olmasın. Denetim
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika müsaade eder misin? Müdürüm, arkadaşların hiçbir tanesinin dahili yok bunda. Taş ocağının, şimdi bir aracın üstüne altmış ton yük atmışlar. Araba uçmuş, devrilmiş. O taş ocağı hala vızır vızır çalışıyor müdürüm. O taş ocağı, o taş ocağının yolunda bir denetim yok. Bir polis arkadaşımız yok, bir ekip arkadaşımız yok. Şimdi aynısını Basar'a uyguladık diye. Şimdi ırmakçıları kimse durduramıyor. Sayın Valimize bunu da iletirseniz. Bunları anlatacağım bir not.
devletten büyük kimse yok. Vatandaş.
Müdürüm bunları bir not alırsanız bunların hepsini ben tek tek söyleyeceğim. Şimdi bu geçen günkü büyük kaza, Allah kimseye vermesin, oldu kazadır olur. Evet. Yalnız sebep olan taş ocağı hala çift çekerin basarı on iki on üç ton, bu adam elli ton elli ton malzeme indiriyor. Bu adama bir uygulama yok. Bu adama bir yaptırım da yok. Özellikle gece gelin o kaza yapan taş ocağının firmasından sahibinden.
Amacı tonajdan dolayı trafiklerin ceza yazması. Her gün bizim her gün ceza yiyoruz ya.
Ceza yediğiniz için mi?
Artık usandık da artık ya. Bu nedir ya? Kamyon kazaları tamam da bir tanesi yapmışsa hepsine niye mal ediler bunu ya?
Evet.
Tonaj fazla korku gitti. Yola çıkak trafikte korkusundan bir yere gidemik ya. Ehliyetlerimizi günü hepsi doldu. Ehliyetlerimizi elinde alsa kim bize ekmek parası verecek? Kim bize karışacak?
Evet.
Herkes başını alıp gidecek.
Şoförsün.
Abi şimdi Malatya'da iki tane kaza oldu. Tüm kamyoncuları günah keçisi yaptılar.
Evet.
Yani böyle olmaz. Normal sivil araçlar da kaza yapıyor. Küçük araçlar da kaza yapıyor. O zaman hepsine uygulama aynı yapılsın. Bir de tonajımız yani yarım yüklesek bile tonajı geçer hiç.
Ya harfiyatta tonaj olmaz olmaz.
Yani yok. Yüklediğimiz yerde kantar yok. Bir şey yok. Biz diyemezdik ki otuz ton yükle, o kırk ton yükle diyemezdik yani onu.
Ben bunun neyini bileceğim ya?
Evet.
Aynı altısında elli bir lira yedim.
Niçin yediniz cezayı?
Tonajdan dolayı.
Yüksek tonajdan.
Evet.
Şu an ne iş yapıyorsunuz siz Malatya'da?
Harfiyat çekiyoruz Malatya'da.
Nereden?
Toki'de.
Tokin Afiyet.
Evet, Toki şantiyesi.
Hepsi Toki'nin arabalar bunlar. Yabancı araba yok.
Abi bir haftada benim elli puanım gitti.
Hepsi Toki.
Bir haftada ya.
Hepsi yemiş ya. Hangisi yemiş?
Hani kazayla mı ilgili bu yani?
Hangisini gösterirsen göster. Hepsi yemiş ceza.
Kazadan sonra mı bu?
Tabii kazadan sonra bir hafta içinde bana yazdıkları cezalardan elli puanım gitti.
elli.
O zaman bir hafta sonra benim ehliyetime el koyacaklar. Ve bunun sebebi mesela hep arabanın yok tonajlı, yok brandası yok, yok şöyle ufak tefek şeyler ve bunlar şoföre mal ediliyor. Sorun da burada zaten.
Hmm.
Ya araba sahiplerine bir şey olmuyor ama şoförler arada harcanıyor.
Eyvallah.